Erdin Eral, Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreter Yardımcılığı görevinden istifa ederek 31 Mart 2024 yerel seçimi için Süleymanpaşa Belediye Başkan aday adayı olduğunu açıkladı. Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi Ulaşım Daire Başkanı ve Genel Sekreter Yardımcılığı görevlerinde bulunan Erdin Eral, Cumhuriyet Halk Partisi Tekirdağ İl Başkanlığı'nda yaptığı basın toplantısında aday adaylığını duyurdu.
Ve size söz veriyorum arkadaşlar. Partimizin ve Cumhuriyetimizin 100. yılında Süleymanpaşa Belediyesi'ni yeniden atamızın en büyük mirasımdır dediği Cumhuriyet Halk Partisi'ne kazandıracağız.
Cumhuriyet Halk Partili Erdin Eral, aday adaylığını açıkladığı basın toplantısında sözlerine vatan şairi Namık Kemal'i ölüm yıl dönümünde anarak başladı.
Öncelikle sözlerime vatan şairimiz Namık Kemal'i ölüm yıl dönümünde anarak başlamak istiyorum. Kendisine rahmet diliyorum.
21 yıllık idarecilik tecrübemi kentimizin yönetiminde söz sahibi olmak için kullanmak istiyorum. Bunun en büyük adımlarından biri olan aday adaylığımı açıklamak için bir araya gelmiş bulunuyoruz diyen Eral şöyle devam etti.
21 yıllık idarecilik tecrübemi kentimizin yönetiminde söz sahibi olarak olmak için kullanmak istiyorum.
Eral, gerçekleştirilen toplantıda basın mensuplarının sorularını da yanıtladı.
Peki Süleymanpaşa'ya Erdin Eral geldi oturdu. Belediye başkanı oldu. Burada 10 yıllık bir belediyecilik deneyimine dayanarak sizi böyle rahatsız eden, ya bu Süleymanpaşa'da büyük bir eksik, bunun üstesinden gelmeliyiz, gelmeliyim, ekibimle veya işte partimizin ekipleriyle gelmeliyim dediğiniz bir şey var mı? Çarpıcı bir şey var mı?
Evet. Nicat Bey, elbette gördüğümüz bazı eksiklikler var. Bunları gidermek için de arkadaşlarımızla birlikte fikir geliştiriyoruz. Örgütümüzle de istişare halindeyiz. Ancak bunları daha sonra yapacağımız bir lansmanla açıklayacağız. O yüzden biraz sabırlı olmanızı sizden rica edeceğim. Çok teşekkür ederim.